Aynen şu an düzeldi oyun. Arkadaşlar MyKings'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Şu anda Hexxit ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümün kapanışı olmadıysa kusura bakmayın, video kapanmış, ben de onu anlamadım. Neyse direkt ikinci bölüme başlayalım. Çok bir şey yapmadık zaten. Ağaç.
Nerede kapandığını nereden biliyorsun oğlum? Diamond filan bulduk yine de söyleyeyim.
Ha, Diamond falan bulduk zaten, çok bir şey değil.
O da kaç tane? 8-9 tane bulduk.
Yani Diamond oyunda mesela Hexxit'te çok kolay bulunan bir şey. O yüzden çok şey yapmadık.
Dur.
Bizim eskiden hocamız cami hocasıydı la.
Yani.
Abi düşünsene saat 6'da kalkıyorum camiye gidiyorum. Ben sana yemin korkarım lan.
Niye lan?
Gitmeye korkarım.
Yani her şeyden korkuyor zaten.
Aynen. Slenderman çakak mı? Gaza geldim.
Çekeriz.
Assassin's Creed Unity şu anda kup olacak diye Mertcan da bana atmıştı. Kup olursa arkadaşlar ona seri gelir yani, rahat rahat. Rahat rahat. Ama abi 4 kişi dördüncü 4 kişi 4 tane assassin nereden bulacak adamlar?
Rahat.
O var.
Sen onlar bulur ya. Sen niye takıyorsun ki kafanı? Oyun içi karakterlerinden yaparlar.
Aynen olabilir ya, aynen. Öyle bir şeyler olabilir. Ya da mesela bir tanesi ana assassin, yani şey olacak, ana karakter olacak. Biz de suikastçılar olacağız. Senin kurtardığın suikastçılar falan falan.
He öyle. Ya onlar yapar oğlum.
Ve düşün.
Hadi hiçbir birini yapamadılar. Multiplayer için özel karakter yaparlar anasını.
Aynen abi. Abi 4'ün multiplayer'i çok efsane ya. Videosunu izledim. Adamlar yapmış yani. Biz buradan yukarı nasıl çıkacağız?
Tabii. A Diamond 1, 2, 3, 4,
Mertcan, Diamond'lar falan her şey ortak değil mi?
6 tane diamond buldum.
Tamam, her şeyimiz ortak değil mi?
Bilmiyorum olsun mu?
Olsun olsun, ben de veririm zaten.
Sen maden yapmıyorsun ki dingil.
Oğlum ben maden yaptım şu anda. Şey yapacağım, demir gördüm, demir almaya gidiyorum. Bendeki demir yoksa artık. Şelalenin en üstteki demiri gördüm, sana yemin ederim.
Gözüne o zaman.
Teşekkür ederim.
Hani sen çekiyorsun bölümü.
Çekiyorum tabii ki. Ezan geliyorsa.
O baby baby şeylerle beni çok... Aa, güzel gelmiş.
Neresi lan?
Diamond. I love you diamond. I love you diamond. I love you. Ananı diamond'ım düştü.
Mal.
Mertcan, yerin altına sürüklendim. Sanki Inception. Yardıma gelmezsen öleceğim ula.
Mal, ben ne yapayım yerin altındaysan.
Ulan savunma planı Hakan'dı. Bir savunma planı yapmışım.
Ya.
Abo. Ne
Oğlum bir de bir tane yaptıysan kurtarmaz.
Yok. Creeper yok. Creeper yok. Abi iki diamond'ım var değil mi? Abi diamond'ları alamamışım.
Mal mısın sen?
Ben hemen chest yapıyorum. Gereksizleri atacağım ya. Bu nedir?
Ben hepsini lava attım valla.
Ya yeter ya, bu nedir abi?
Ne oldu lan?
Yok abi, tüm gereksiz eşyaları atacağım bunun içine. Dur şimdi. Bir. Tüy gerekli. Ondan şey falan yaparız. Toprak gerekli. Siz sen git. Sen git. Sen kal. Sen git, sen git, sen git, sen git.
Lan ben buradan bayağı bir şey sömürdüm.
Ve sen git, sen kal, sen de kal. İp kalsın, ok kalsın, şu kalsın, sen de kal, sen de kal, sen git. Sen de git.
Abi kızıl taşları alsak mı ya?
Ben alıyorum abi. İlerleyen zamanlarda bir şeyler yaparız. Yani gerekli oluyor bazı eşyalar.
Tamam ben de alıyorum zaten. Ama Hexxit'te fazla o kadar sistem olmadı.
Aynen abi, 44 tane bende var şu anda. Zaten 44 tane fazla bile yani.
Alacaksan bir tek şey için alacaksın. Leveli kas geri atacaksın.
Aynen. Ama o değil, mesela şey yaparız, lamba filan sistemi yaparız eve, o yüzden.
Tamam tamam.
Abi bu ne ya?
Ne ya?
Alüminyum bir dakika.
Alüminyumdan neler yapılıyormuş? Bir dakika. Yok. Ha, o özel zırhlar. Bir dakika.
Tabii ki ne?
Abi şunlar missing texture neden diyor ya?
Ya onlar ot ya. Ne yapacaksın onlar görünse.
Hayır abi o değil, bazıları da var. Mesela bazıları gerekli oluyor. Zırh falan yapımı için. Bak mesela bak daha demin bir tanesine.
Boş ver. İnternetten bakarız, onu araştırırız çözümünü.
Aynen, ben de bunu oradayım, kesin gene burada diamond çıkar.
Hem de ev yapak artık ne olur. Bayağı bir item kastım.
Tamam sen çık abi, başla yapmaya.
Hadi lan bu sefer de sen yapacaksın evi.
Abi ben yapmayı bilmiyorum dayı, yapmayı bilmiyorum.
Lan bir dikdörtgen veya kare yapamıyor mu?
Hayır abi ben tasarlayamıyorum.
Ses ne lan?
Leave me alone. Su bir kapan ya. O ne ya? Su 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 su. Attırıyor geri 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 geri.
Attırıyorum.
Attırıyor ya. Diamond, I love you diamond, I love you diamond. I love you diamond, I love you diamond.
Aha diamond buldum lan ben de. Ana şey buldum lan. Şu tren istasyonundan.
Güzel yere bak.
Aynen girek. Hop girdik.
Abi şu mermer şeyinden yapılmıyor muydu lan?
Buraya ışınlan.
I love you Aji, I love you Aji. Ama ben ne dedim, bak dedim diamond çıkacak dedim mi dedim?
Sen şimdi kaç diamond var?
Bekle, daha şu anda yeni bir olacak.
Oğlum biz seninle neredeyse aynı yerdeyiz lan.
Ne lan? Nereden görüyorsun?
Azıcık bak etrafına, haritada göreceğim beni.
Yo, görünmüyor.
Oğlum yukarılara bak, yukarılara.
M'ye basınca gözüküyor musun? Aynen.
Yok.
Yok lan. Yok, burada değilsin.
Abi ben senin ismini görüyorum daha demin.
Aynı nasıl bir yerdeydin? Aynı yere geç bakayım.
Ben işte dungeon'daydım. Sen aşağıdaydın.
Ben birazcık daha gidip şey arayayım. Ve ah düşüyorum.
Gerçi bu dungeon değil ki lan.
Aa valla ben çok efsane şeyler buldum.
Olsun. Honor dungeon.
Efsane efsane efsane.
Oğlum bende deli gibi kömür var lan.
Ben de sanırsam kömür bloğu buldum. Bu ne?
Şerefsiz creeper.
Abi bu ne ya? Abi not bir şey kazandım ben. Ne yaz lan? Neymiş bu? Meteor chip.
Onları al lan, onlardan çok sağlam zırh falan yapılıyor.
Za Mertcan'da yok.
Çok komiksin ha ha işte za.
A X Z A X A X A X A X. Mertcan abi ben şu Ay! Eriyordum.
Diamond var mı lan orada hiç? Görünmüyor.
Diamond, I love you diamond. Ben
Kaç diamond'ın var? Söyle bakayım.
He?
Kaç diamond'ın var?
3.
3 mü?
Aynen.
Bende bile 16 tane var lan.
Yallah.
Şimdi ben kill çekiyorum, çıkacağım dışarı şuradan.
Oh my god. Oh my god beçan. Anı ne?
Mı?
Ne oldu lan?
Blue up dedi işte. <laughs>
O ne oluyor?
Ben de bilmiyorum. En son ne yapıyordun?
Çiçeğin üzerine vurmuştum bir tane.
Ya herhalde çiçek o dokununca patlayan mı? Şey yapan çiçeklerden var ya hasar veren.
Aa, adam yanındaydı çünkü o ya. Neyse çok fazla demirim gitmedi ya. 20 tane mi 18 tane mi gitti.
Oğlum ölünce itemler gitmiyor ki.
Hayır hayır ya, ben ocağa bırakmıştım. Ben Minecraft oynuyorum.
Ben ocağın nerede olduğunu biliyorum ya.
Benim ocağım mı?
Şu maden girişinin orada değil miydi?
Hayır oğlum, ben çok farklı yerdeydim ya. Çok ayrı yerlerdeydik biz. Mertcan
Ya öyle ayrı ayrı yerlere gidersen eline verirler.
bana ışınla.
Dur dur.
O oyun <laughs> çok efsane kastı.
Ben hala maden peşindeyim. Oyun ne?
Çok efsane kastı.
Kimin oyunu?
Benim oyunum.
Dondu mu lan oyunu?
Aynen hacı. Aynen.
Klon fişi kapat salak.
Dur. Bir dakika.
Oğlum sen videoda değil misin lan? Bu nasıl Minecraft? Abi.
Videoyu da bitirsek benim işim çıktı da biraz.
Tamam hadi bitirelim.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.